Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. KPSS Türkçe Genel Yetenek Genel Kültür ÇEK KOPART YAPRAK testlerini çözmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, 20 sorumuz var. Konumuz yazım kuralları. Çok ama çok önemli. Sizler için kısa kısa notlar da hazırladım. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, hemen ilk sorumuzdan başlıyorum. Tabii önce siz çözüyorsunuz, sonra beni takip ediyorsunuz. Evet, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi de yazımında yanlışlık yapılmıştır demiş. Vikinglerin, arkadaşlar Viking bir ırk değil mi? Yani Vikingler, İngilizler, Almanlar, Türkler gibi. Ne demişti? Kuralımız neydi arkadaşlar? Özel ada gelen ler eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela Türkler, İngilizler, Almanlar, Ahmetler, Mehmetler, tamam mı? Bu çok önemli. Özel ada gelen ler eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Bir doğru. Biliyor musun? Soru eki olan m, mü her zaman ayrı yazılır. Doğru. Sihirli Buz Müzesi ile arkadaşlar kurum adı, kuruluş adları büyük harfle yazılır. Yazılmış ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu da doğru. Bakın çok önemli bir madde. Hemen bilmeyen not alsın arkadaşlar. Bakın bugün bu dersimizde çok not yazacağız arkadaşlar. Neymiş? Kurum, kuruluş, şirket, dernek, vakıf, müze gibi yerlerde kesme işareti gelmez artık. Kalktı. Bundan dolayı bu da doğru. 650 metrekare üstü ifadelere kesme işareti gelmez. Metrekarelik. Bundan dolayı bu da doğru arkadaşlar. Çok çok önemli. Eskimo arkadaşlar, Eskimo, Türk, İngiliz gibi, Viking gibi bir şey. Bu büyük harfle yazılır. Doğru. Ama kıyafet kelimesi tür tarz. Yani Alman kıyafeti, İngiliz kıyafeti değil mi? Karadeniz kıyafeti gibi kıyafet kelimesi cins isim olduğundan, bir özel anlam olmadığından küçük yazılması lazımdı. Bundan dolayı E şıkkı demiş olduk. İkinci sorumuza bakıyoruz. Hangisinin yazımı yanlıştır? Sağlık Bakanlığı çok çok önemli. Kurum adları büyük harfle yazılır. Yazılmış hocam. Kesme işareti gelmemiş. Gelmez dedik zaten. Kurum adlarına kesme işareti gelmiyor. Doğru. Ilgın kaplıcaları. Evet, kaplıca. Neticede bu bir yer adı, bölge adı değil mi? Bundan dolayı bu da doğru yazılmış. Hamam Dağı. Kardeşim dağı, Ağrı Dağı gibi yani değil mi? Ağrı Dağı, Hamam Dağı. Yani bu dağlar nasıl yazılır? Büyük yazılır. Dağ, ova, ırmak, nehir. Doğusu, yön adları tamlanansa büyük değil mi? Yani Hamam Dağı'nın doğusu, Amerika'nın doğusu, İzmir'in doğusu ama Doğu İzmir deseydik gibi büyük yazılırdı. Bu da doğru. Oteller hangi otel kardeşim? Otelin adı var mı? Bakın otelin adı olsa mesela Gül Otel deseydi falan. Otelin adı olmadığından, genel bir ifade olduğundan otel kelimesi küçük harfte yazılması gerekiyor idi. 2 Edirne dedik. Evet, herkes 3. soruya bakıyor arkadaşlar. Sizler çözüyorsunuz. Yazım yanlışı vardır. Vardır diyor.
Bu çocuk da sizinle aynı servisi verecek. Arkadaşlar D eki yer zaman anlamındaysa bitişik. Yer zaman anlamında. Bu çocuk da sizinle, yani bu çocuk bile, bile dahi anlamında olduğundan, yer ve zaman anlamında olmadığından ayrı yazılır. Bundan dolayı doğru bakın. Şey yapıyorum, artı koydum. Buradaki D mantığını anladık değil mi? O gün bir de baktık ki arkadaşlar fiile gelen ki her zaman ayrı yazılır. Duydum ki, bil ki, bakın sınavda çıktı. Bil ki bitişik yazmış. Yazım yanlış hocam. Neymiş kuralımız? Fiile gelen ki, bil ki, baktık ki, çalışmış ki, duydum ki, anla ki ayrı yazılır. Doğru. D de burada yer zaman anlamı o gün bir de yer zaman anlamını katmış mı? Yani nerede, ne zaman sorusunun cevabı olmadığından ayrı yazılır. Doğru. Bu sınavda nedense hiçbirimiz başarılı olamadık. Nerede? Bu sınavda. Bakın arkadaşlar eğer D nerede ya da ne zaman sorusuna cevap veriyorsa her zaman bitişik yazacak. O bir hal ekidir. Bundan dolayı buradaki da eki hal ekidir. Hal. Neden hocam hal eki? Çünkü nerede sorusunun cevabı. Nerede başarılı olamadık? Bu sınavda. Bundan dolayı. Ama şöyle deseydim bu sınavda çok zordu. Bu sınav bile. Bakın bile anlamındaki D her zaman ayrı yazılır. Buradaki D nerede? Bundan dolayı cevap C şıkkı. Fiile gelen D ayrı yazılır. Bir yer, evet. Belki de yer zaman anlamında olmadığından ayrı yazılır. Birbirimize arkadaşlar önemli bir kelime bitişik yazılır gibi. Bundan dolayı cevap ne dedik? C şıkkı demiş olduk. Dördüncü sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Yazım yanlışlığı yoktur. Yoktur. A'da var mı? Bu yıl Temmuz'un sonuna doğru. Kardeşim Temmuz kelimesi ay adı. Var mı sağında solunda bir tarih? Yıl. Var mı rakam? Yok. Hocam yanlış. Küçük harfle yazılması lazım. İki arkadaş baş başa. Evet, ikilemeler nasıl yazılır? İkilemeler ayrı yazılır. Baş başa, yan yana, el ele, art arda. Hocam B'de hata var. İkilemeler ayrı yazılır. Fakülteye kayıt olman için ikametgah kağıdın gerekiyor. Oo, nerede var arkadaşlar? Kayıt olman. Ha hocam kayıt olmak neydi bu? Hocam bitişik yazılması lazım. Değil mi? Bitişik yazılması lazım. Çünkü burada ses düşmesi olması gerekiyor. Ses düşmesi olan bileşik fiiller nasıl yazılırdı? Bunu biraz sonra birkaç örnekte anlatmak istiyorum. Çok önemli olduğundan dolayı. Sözlerinin hiçbiri, arkadaşlar hiçbiri kelimesi her zaman bitişik yazılır. Belgisiz zamir, değil mi? Hiçbiri, hiçbiri nasıl yazılır? Bitişik. Bu da yanlış. Teklifini reddettiği için ondan hemen vaz mı geçeceksin? Reddetmekte ünsüz türemesi olduğundan reddetmek, affetmek, zannetmek nasıl yazılır? Bitişik yazılır, doğru yazılmıştır.
Vazgeçmek ayrı yazılır ama m geldiğinden dolayı nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı. Mesela 2019 TYT çıktı bakın. Normalde seyretmek nasıl yazılır? Bitişik. Neden? Ünlü düşmesi var. Ama ne demiş sınavda? Seyir mi edeceğiz. Ha, o zaman ayrı yazılır. Çünkü araya ne girmiş? Mi girmiş. Seyretmek bitişik. Seyir mi edeceğiz? Ayrı. Vazgeçmek bitişik. Vaz mı dediğimiz zaman ayrı yazılır. Bu anlaşıldı mı arkadaşlar? Çok çok önemli bir madde. Arkadaşlar yeri gelmişken maksat konu tekrarı. Lütfen şuna bakmanızı istiyorum. Hatta not alırsanız sevinirim. Ne demek bu arkadaşlar? Önemli olduğundan dolayı. Bakın şu anda TDK'den aldım son haliyle. Bir bileşik fiilde ses düşmesi, ses değişimi ya da ses türemesi varsa onlar bitişik yazılırmış. Tamam mı? Bitişik yazacağız bunu. Neden? Bakalım şimdi. Affetmek, hissetmek, reddetmekte ne var? Ünsüz türemesi var. Kelimemizin köküne af, ekimiz etmek, f ne fazlalık. Bunlar bitişik yazılıyor. Bakın cem etmek sınavda çıksa çoğu öğrencimiz yanlış yapar. Cem etmek arkadaşlar. Hani bazı kelimeler var ya Arapçada. Mesela mümin deriz. Mümin. Orada mümin hemze var falan böyle. Hani böyle ayın var Arapça ifadelerde. Cem etmek. Bakın bu da bitişik yazıyor. Kaybolmak da ünlü düşmüş. Meyletmek bakın çıktı meyil. Mahvetmek yeni çıktı. Mahıvdan geliyor. Darp etmek de kelimenin kökü P, B'ye dönüşmüş. Darp etmek. Ses olayı var. Men olunmak da bakın geçen denemede çıktı. Çoğu öğrencimiz yanlış yapmıştı. Men olmak bakın bu TDK sitesine bunu koymuş. Bitişik yazılır. Çünkü Arapça sözcük men olmak. Yani burada gizli bir ses olayı var. Derç etmek de bakın gerçekten bu da zor. Derç etmek. Yani özellikle yazdım. Neden yazdım? Çünkü TDK kendi sitesine bunu koymuş. Derç etmek de mümin gibi, men olmak, derc etmek gibi bir şey. Burada da bir ses olayı var. Yani bir ünlü düşmesi var diyelim. Hamd etmek, emretmek, kastetmek, azmetmek, zikretmek bunlar hepsi bitişik yazılır. Neden bitişik yazdık arkadaşlar? Ses olayı var. Hocam ses olayı olmazsa nasıl olur? Ayrı yazılır. İşte bakın hemen bunlara da bakalım. Hemen not alabilirsiniz böyle kısa kısa. Alt etmek, arz etmek. Bakın arz etmek sınavda çıktı bugün. 2019 TYT'de çıktı. Arz etmek ayrı yazılır. Hocam ses olayı yok ki olamaz. Terk etmek sınavda çıktı. Ayırt etmek sınavda çıktı. Yok etmek, var olmak, kul olmak, hak etmek, fark etmek, farz etmek. Yok olmak, el etmek, sarf etmek. Sarf etmek de sınavda çıktı. Neden bunları ayrı yazdık? Bir ünlü düşmesi, bir ünsüz türemesi, bir yumuşama, bir ses olayı yok. Ondan dolayı ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu önemli olduğundan bu da şöyle kısaca bilgi vermek istedim. Bundan dolayı 4 Edirne demiş olduk.
Beşinci sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yan yana. Hocam ikilemeler ayrı yazılır. İkileme doğru. Değil mi? İkilemeler ayrı yazılır. Yan yana. Ulaşılabileceği arkadaşlar. Ebilmek. Kurallı bileşik fiiller değil mi? Bitişik, gelebilmek, gidebilmek, gelivermek, gidivermek bunlar bitişik yazılır. Bu da doğru. Madem ki oysa ki. Bakın şuradaki C ve E'ye dikkat edin. Madem ki ve oysa ki. Madem ki, oysa ki arkadaşlar. Nasıldı bu? Burada yanlış mı söyledim? Yan yana ayrı yazılacak değil mi? Yanlış. Yan yana ikileme. İkilemeler nasıl yazılır? İkilemeler ayrı yazılır. Bundan dolayı cevap A şıkkı. Şimdi burada madem ki ve oysa ki ile alakalı şunu lütfen yazarsanız sevinirim. Bildiğiniz şeydir ama yine de hatırlatmak istiyorum. Bazı ki'ler normalde ayrı yazılması lazım. Şuradaki ki'lerin hepsi normalde bağlaç ki'si ve ayrı yazılması gerekiyor. Sanki, oysa ki, madem ki. Bunlar ayrı yazılması gereken ki ancak bunlar dilimizde geleneksel olarak kalıplaştığından dolayı bitişik yazılır. Biz buna ne diyoruz? Son bahçemi. Sanki, oysaki, madem ki, belki. Halbuki, çünkü, meğer ki, ilek. Bunlar lütfen ezberlensin. Ezberlenecek yani. A ve E akılda tutmak için. Son bahçemideki ki'ler neymiş? Bitişik yazılır. Ama normalde nasıl yazılması lazım? Bunlar ayrı anlamı itibariyle. Çünkü, belki, oysa ki, sanki bunlar normalde Türkçe dil bilgisine göre ayrı yazılması gerekir ama bunlar bitişik yazılır. Tamam arkadaşlar? Bunları ezberliyoruz. Bundan dolayı sorumuzdaki C ve E şıkkındaki madem ki doğru, oysa ki doğru. Bugün kelimesi bitişik yazılır. Hatta şöyle diyorum. Bugün dışındaki her gün ayrı yazılır. Mesela çok gün, bir gün, iki gün, her gün. Değil mi? Mesela her gün. Bunlar ayrı yazılır. Hangi gün bitişik yazılırmış? Bugün. Neden A şıkkı? Hocam ikilemeler ayrı yazılır. Bundan dolayı A şıkkı yanlış demiş olduk. Altıncı sorumuza lütfen bakıyoruz. Hangisinin yazımı yanlıştır? Aralık kelimesi niye büyük? Çünkü tarih var. Bakın dergi kelimesi çok önemli. Derginin adı büyük yazılır. Dergi kelimesi küçük yazılır. Varlık doğru, dergi küçük yazılır. Doğru yazılmış. 22 sayılar, rakamlar sayıyla yazıldığı zaman, yani yazıyla yazıldığı zaman hepsi ayrı yazılır. Doğru yazılmış. Türk şiiri, bu da doğru. Türk ırk adı, şiir tarz. Alman şiiri, Amerikan şiiri gibi. Bu da doğru. Ritim arkadaşlar bu şekilde yazılmaz. Ritim bu şekilde yazılması gerekiyor. Bundan dolayı cevap E şıkkı demiş olduk.
Evet, 7. sorumuza bakıyoruz. Hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Avrupalı. Arkadaşlar özel addaki yapım ekleri varsa İzmirli, Adanalı, değil mi? Kayserili, L eki L varsa hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Avrupalı, İzmirli, bu çok çok önemli. Bundan dolayı cevap A şıkkı diyorum. A'da hata var. İpek yolu büyük harf kesme işareti ayrılır. Osmanlı Devleti zaten büyük harf kesme işareti. Antalya Okyanusu büyük harf kesme işareti. Kuzey Amerika, kuzey yön adı olduğundan burada artık yönden çıkmış yer adına dönüşmüş büyük harf ve kesme işareti. Bundan dolayı 7 A şıkkı demiş olduk. 8. sorumuza bakalım. Hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? 8'e bakıyoruz. Hüzün şiirin vazgeçilmez bir ögesidir. Arkadaşlar vazgeçilmek bitişik yazılır. Geri gelmişken hemen lütfen not alırsanız, bak bunu not alın. Sevinirim arkadaşlar. Sizin faydanız adına bakın. Şimdi şöyle diyorum. O da şu. Şimdi bazı deyimlerde tüm sözcükler mecaz olduğu için bitişik yazılır. Bunlar istisna, bakın çok kafa yormayın. Gerçekten böyle hani böyle biliyorsun bizim dil bilgisinde özellikle yazım kurallarında çok can sıkıcı, çok ayrıntılı şeyler var. Bunlardan bir tanesi bu. El vermek, vazgeçmek, öngörmek, varsaymak arkadaşlar bitişik yazılıyor. Sebebi gelenekselleşmiş. Çünkü bunlar deyimdir. Tamam mı? Deyim. Normalde deyimler nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı. Deyimler ayrı yazılır. Peki neden bunlar bitişik? Çünkü her ikisi de G çıkmıştı ondan. Öyle diyor yani TDK. Tamam mı? Ondan dolayı biz geçelim. Ama el gelmek, vazgeçmek, öngörmek, varsaymak sınavda gelince bak ters köşeye yatabilirsin. Bu kelimeleri yaz bir kenara. Bunlar değişmiş, deyinmiş, istisna olarak bitişik yazılmış. Tamam mı? Bunu anladık. Hemen şöyle kenara koyuyorum. Bundan dolayı birdeki vazgeçilmez doğru. 2. Hüzün yaratan nedenler arasında geçmişten günümüze akan özlemin yoğun bir birleşimi vardır. 2'de herhangi bir hata yok. Eski dönemlerden kalan duygu patlamaları da dahi bir anlamında ayrı. Şiirin başlarını oluşturmuştur. Burada da bir hata yok. Doğa bunu besleyen birçok birçok kelimesi bitişik yazılır. Belgisiz sözcükler birleşikse bitişik yazılır. Birçok, hiçbir gibi. Kaynaktan biridir. Doğru. Ozan'ın görevi eski eserlerde kalan duyguları özveri. Arkadaşlar özveri bitişik yazılması gerekiyor. Bundan dolayı cevap E şıkkı demiş olduk. 9. sorumuza bakıyoruz. Hangisinin yazımı yanlış? Oldu bitti restoran, repertuar, albenisi, aranjman. Arkadaşlar en zor soru tipleri. Burada şuna dikkat edelim. Arkadaşlar oldu bitti. Niye bitişik yazdı biliyor musunuz? Bakın oldu bitti. Yani çok enteresan. Hemen bu bilgiyi size vermek istiyorum. Yazarsanız sevinirim. Nerede bu maddemiz vardı? Şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. Şurada bakın. Şöyle not almışım. Önemli olduğundan dolayı bakın maddem şu.
Türk Dil Kurumu diyor ki bir bileşik sözcükte ikinci kelimesinde veya her ikisinde dili geçmiş zaman kipi varsa, geniş zaman eki R eki varsa bitişik yazılırmış. Allah Allah. İlk defa belki duyacaksınız. Mesela gecekondu niye bitişik? D eki var. Bakın yazmışım buraya. Bu oldu bitti. Ne? Bunu nereden yazdım arkadaşlar? Türk Dil Kurumu'nun sitesinde. Oldu bitti niye bitişikmiş? Hocam hem D var hem de D var. İki tane D var. Mesela uyur gezere biz niye bitişik yazıyormuşuz? Çünkü bu bileşik fiilde, kelimede uyur gezer R eki var bakın. Bir bileşik sözcükte birincisinde ikincisinde neyse D ya da R eki varsa bitişik yazılmış. Biçer döver, imam boya, oldu bitti, okur yazar, dedikodu, gecekondu falan. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aynı zamanda da önemli bir konuyu burada hatırlatmış oldum. Bunu da bir kenara koydum. Yani demek ki oldu bitti hocam doğru. Neden bitişikmiş anlattım. Restoran Fransızca sözcük ama bunun Türkçedeki de T yokmuş arkadaşlar. Bundan dolayı restoran olacakmış. Cevap Bursa. Restorant Fransızca ama biz bunu restoran diyor Türk Dil Kurumu. Tamam mı arkadaşlar? Repertuar doğru. Albeni. Şu da çok önemli bakın. Bu işte sınavda gelebilir. Hocam albeni niye bitişik? Albeni niye bitişik? Şurada hemen bunu da sizlere söylüyorum. Lütfen yazarsanız çok çok iyi olur. Türk Dil Kurumu diyor ki bir bileşik sözcükte bir ve iki ögesi emir kipi varsa bitişik yazılırmış. İşte al beni bakın. Al beni, al, tut, kal, yap boz, çek yat. Mesela çek yat niye bitişik? Aslında çek yat ikisi de gerçek anlam. Ayrı yazılması lazım ama Türk Dili Kurumu diyor ki kardeşim burada emir kipi var. Gel beri, çal çene, ateşkez, yaz boz, örtbas, kapkaç gibi. Niye bitişik yazıldığını anladık mı arkadaşlar? Evet, bundan dolayı bitişik yazıyor imişiz. Bundan dolayı albeni de doğru. Arajman doğru. Zaten cevap Bursa demiş olduk. Evet, 10. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Adem Hoca hem kısa konu tekrarıyla bunları sizlere vermek istiyor. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Mevsimlerin de kendine özgü bir dilleri var. Mevsimlerin bile buradaki de dahi anlamında olduğundan dolayı dahi bile anlamındaki de yer zaman bildirmeyen de her zaman ayrı yazılır. Bir de kesinlikle hata var değil mi? Yani şöyle eledik arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz 2. Cam göbeği mavilikleriyle göz dolduran yaz falan falan. Arkadaşlar cam göbeği. Hemen Adem Hoca size bunu gösteriyor. Lütfen yazarsanız sevinirim. Ne diyor bakın Türk Dil Kurumu. Renk adları bitişik yazılır.
Bal köpüğü, fil dişi, göl kurusu, nar çiçeği, cam göbeği, vişne çürüğü, deve tüyü. Bunlar nasıl yazılmış arkadaşlar? Bitişik. Renk adları bitişik yazılır. Gördük mü arkadaşlar? Gördük. Bundan dolayı cam göbeği doğru. 3. Susturulmaz mısralar gönderiyor adama. Oysaki biraz önce demiştik arkadaşlar. Oysaki nasıl yazılır oysaki? Oysaki bitişik yazılması lazım. İstisna. Bundan dolayı 10 Denizli demiş oluyorum. Tek bir mısra için bile ne odada ne de gönlümde yer vardı. Herhangi bir hata yok. Cevap Denizli demiş olduk. 11. sorumuza bakıyoruz. Yazım yanlışı vardır demiş. Nerede kim bilir o güzelim günler, ey vatanın bağrı yanık bucağı demiş. Herhangi bir hata var mı? Yok arkadaşlar. Bilir misin hancı bugüne, bugün kelimesi bitişik yazılır dedik. Sıradan kaç yolcu çıktı bu yola. Yaramaz bizim defterimize dişe diş ikileme, dişe diş başa baş. Düşünmek ayrı şey, şey ayrı yazılır değil mi? Şey, şeytan hariç her şey ayrı yazılır. Akılda tutmak için. Bir kördüğüm baştan sona tamamı çözemedim, çözülmüyor mihriban. Hayır meyal ile yoktu benim alışverişim. Ha hocam, alışveriş kelimesi bitişik yazılır. Alışveriş bitişik, bundan dolayı cevap E şıkkı demiş olduk. Evet, 12. sorumuza bakalım. Hangisinin yazımı yanlıştır? Değer bilmez, akşam sefası, ört bas, el verir, ısı ölçer. Çok güzel. Arkadaşlar hemen bir defa şunu söyleyeyim. Örtbasa bitişik yazılır demiştik değil mi örtbas? Pardon, örtbas nasıl yazılırdı arkadaşlar? Örtbas emir kipi. Nerede yazdı? Bakın şuraya yazmıştık. Hemen bir daha notlarımıza bakıyoruz. Bir bileşik sözcükte ikisinde veya birinde emir kipi varsa bakın örtbas, ateşkes, çal çene gel beri yap boz. Nasıl yazılırmış bunlar? Bitişik yazılır hocam. Bundan dolayı cevap C şıkkı. Tamam. Şimdi burada değer bilmez niye bitişik? Değer bilmez. Isı ölçü. Bakın değer bilmez ile ısı ölçerin neden bitişik olduğunu hemen sizlere bir örnekte bunu vermek istiyorum. Türk Dil Kurumu diyor ki lütfen not alırsanız sevinirim. Şöyle kısa kısa notlar. Bir birleşik kelimede an, re, mezmiş sıfat fiil eklerinden birisi varsa ve kalıplaşmışsa bitişik yazılır. Çöp çatan barış sever. Bak barış sever. Isı ölçer. Bakın bu aynen Türk Dil Kurumu'nda var. Çok bilmiş. Gün görmüş dalga kıran et yemez, kül yutmaz. Değer bilmez hayır sever. Hacı yatmaz, tanrı tanımaz. Gördünüz mü arkadaşlar kuralı? Bu kural çok çok önemli. Isı ölçer.
Değer bilmez. Çünkü sıfat fiil ekleri var ve kalıplaşmış. Bundan dolayı bitişik yazılır diyor. Bundan dolayı A ve E doğru. Akşam sefası bitişik yazılıyor. El vermek zaten biraz önce demiştik, bakın şurada. El vermek nasıl yazılıyor arkadaşlar? El vermek bitişik. Vazgeçmek, öngörmek, varsaymak. Tamam mı? Bundan dolayı cevap C şıkkı demiş olduk. 13. sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar aslında bu soru hatalı. Biraz kafanızı karışacak ama anlatmak istiyorum ki es geçmek istemiyorum bakın. Bütün soruları çözüyorum. Yanlış da olsa. Şimdi burada yazım yanlışı yoktur diyor ya arkadaşlar. A'da ne de var? Akşehirli, İzmirli, Ankaralı değil mi? L'lar, yapım ekleri, kesme işareti olmaz. A'yı eledik. RTÜK ün olacak. Yani yumuşama olmaz. Zaten kısaltma. Kısaltmalarda yumuşama olmaz. RTÜK yani burada hata var. Yumuşak G olmaz. Şurası K olacak. Bunda hata var. C'de arkadaşlar olup biteni birdenbire ondan dinleyebilseydiniz bize hak verirdiniz. C şıkkında olup biteni bir D, bir D. Buradaki D ayrı yazılıyor. Çünkü yer zaman anlamında değil. Burada da hata var. Şimdi D şıkkında şöyle bir şey var arkadaşlar. Şiir sever var ya, şiir sever. Bakın bu Türk Dil Kurumu'nun özellikle bakın internetten çok araştırdım. Yani ama bilgi vermek istiyorum. Şiir severde şöyle bir mantık var bakın. Yani kızacağınızı biliyorum. Bazıları mırıldanacak ama haklıdır. Benim yerime de mırıldanın arkadaşlar. O da şu. Ya Türk Dil Kurumu diyor ki spor sever, edebiyat sever, sanat sever bitişik yazılır diyor. Gerçekten öyle diyor yani. Spor sever, edebiyat sever, sanat bitişik. Hayır sever, barış sever de bitişik. Ama güreş sever, şiir sever ayrı diyor. Ya kardeşim niye? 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 Sebep yok. Ama bilim adamları yorum yapıyor. Türk Dil Kurumu şöyle demiş diyor yani. Adamın yorumu şu. Spor sever bunlar genel at ya. Ondan dolayı. Ama şimdi güreş sever, şiir sever, ne bileyim futbol sever, ne bileyim müzik sever. Bunlar şey olur hani bir yorum. Ya bu kadar yoruma biz giremeyiz. Yani kafa almaz zaten, tamam mı? Siz sadece şunu bilin arkadaşlar. Spor sever, edebiyat sever, sanat sever bitişik. Hayır sever, barış sever bitişik ama güreş sever ile şiir severi TDK ne yazmış? Ayrı yazmış. Sebebi ne? Bilmiyorum arkadaşlar. Onu söylemediği şeyde ben yorum yapmak istemiyorum. Tamam diyor ve geçiyorum. Saygılarımı sunuyorum size. Şimdi bundan dolayı tamam şiir severi doğru kabul etsek bile kardeşim başucu, başsavcı, başbakan, bakın başucuya Akın Türk Dil Kurumu'na şeydir. Bitişik yazılır. Burada hata var. E şıkkında ne de hata var arkadaşlar? Terk etmekte ses olayı yok ki. Terk etmek nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Bundan dolayı arkadaşlar hangisinin yazım yanlışı yok? Hepsinde var. Bence soruyu hazırlayan hocamız D şıkkında şu başucuya dikkat etmemiş. Tamam mı? Başucuyu gözden kaçırmış. Bundan dolayı soru hatalı diyorum. Ama önemli olan bir şey öğrenmemiz arkadaşlar. Tamam mı? Diyor ve geçtim.
14. sorumuz hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Batı Roma İmparatorluğu doğru, kesme işaretiyle. Asya kıtası, aman Asya kıtası doğru. Fransız İhtilali doğru. Hiçbir bitişik şey ayrı doğru. Kırım'ın fethi. Kardeşim fetih burada nasıl yazılır? Küçük yazılacak yani. İpek yolu doğru. Coğrafi keşifler, Avrupa, Haçlı seferleri falan. Cevap C şıkkı. Fetih nasıl olması lazım? Küçük yazılması gerekiyor. 15. sorumuza baktık arkadaşlar. Ne diyor? Ne diyor 15. soruda? Yazım yanlışı vardır. Sanatçı 1933'ten 39'un Mayıs. Mayıs niye büyük yazılır? Çünkü kardeşim rakam var sağında solunda. Doğru hocam. Varlık dergisi. Dergi küçük, varlık büyük. Tanzimat'tan önce falan falan bir şey. Hocam ne demiştik? Şeytan hariç her şey ayrı yazılır. Cevap Bursa. Bir şeydeki şey ayrı yazılacak. Tamam mı? Diğerlerinde hata yok. Türkçe bakın çok önemli. Türkçe. Neden Türkçe'ye de Y kesme işaretiyle ayrılmaz? Çünkü Ç yapım eki. Aman dikkat. Hukuk 2019 KPSS'de sanırım ya da TYT çıktı. Hukukun demiş. Yumuşama olmaz. Hukukun, merakın. Bunlar da yumuşama olmaz. Doğru. Evet, cevap Bursa diyoruz. 16. sorumuza bakıyoruz. Hangisinde büyük harflerin yazımıyla alakalı yanlışlık vardır? A şıkkında başbakanca, kardeşim buradaki başbakan bir makamı temsil ettiğinden başbakanın adı olmasa da makam olduğundan başbakan, vali gibi kelimeler nasıl yazılır? Büyük yazılması lazım. A'da hata var. Manisa doğru. Burada bak Hürriyet gazetesi. Gazete küçük, Hürriyet büyük kardeşim. Kanunlar kesme işaretiyle ayrılır. Gençlik dikkat bakın. Kanunlar belli bir kanunu kastediyorsa kanun kesme işaretiyle ayrılır. Şair evlenmesi büyük. Tanzimat dönemi dönemler büyük ve kesme işaretiyle ayrılır. Bundan dolayı cevap A şıkkı demiş olduk. Evet, son 4 sorumuz arkadaşlar. Soruları bitirmeden erkenden kapatmak istemiyorum arkadaşlar. Son 4 sorumuz. 6 çizgi hangi yazımı doğrudur? Gerçekten güzel bir soru. Gerçekten. Yani çıksa çoğu öğrenci bence bunu yanlış yapar. Hangisinin yazımı doğru? Vazgeçmek. Ne demiştik arkadaşlar? Bakın bunu kaç kere gösteriyorum size. Şunlara bitişik yazılır. Bakın el vermek, vazgeçmek, öngörmek, varsaymak. Tamam mı? A. Cevap A şıkkı. B'de oluvermek. Arkadaşlar kurallı bileşik fiiller bitişik yazılır. Geliver, gidiver, gelebilmek, gidebilmek bitişik yazılır. Var etmekte ses olayı yok ki kardeşim. Var etmek ses olayı yok, ayrı yazılır. Fenerbahçeli, İzmirli, Adanalı nasıl yazılır? Bitişik yazılır. İtalya kesme işareti olacak. Geçtim. 18. soru hangisinde yazım yanlışı vardır? Hani gitti dediğim sonbahar. Sonbahar doğru yazılmış. Bir şey yok. 2'de var mı arkadaşlar? Yavaşça.
Ş'den sonra Ç gelecek değil mi? Ünsüz sertleşmesine uyulmamış. Bütün hallar yokluğa dek iner falan falan demiş. Rumeli Hisarı doğru yazılır. Oturmuş da arkadaşlar fiile gelen D ayrı yazılır. Oturmuş da, gelmiş de, değil mi? Buradaki da nasıl yazılır? Ayrı. Çünkü yer zaman anlamında olmadığından dolayı 2 ve 4 diyorum. Evet, 19. sorumuza bakıyoruz. Yazım yanlışlığı vardır. Nerede var arkadaşlar? Bakalım. Yapıtlarında ne kadar üretken bir sanatçı anlaşılıyor. SGK'dan, SGK'den olacak arkadaşlar. SGK'den. K yok, K var değil mi? Bundan dolayı cevap Bursa diyorum. Başka burada böyle bilmemiz gereken her şey ayrı yazılırdı. Var mı başka bir şey? Yok arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Evet. Son sorumuz. D'nin yazımıyla yanlışlık yapılmış. Bakın bir daha söylüyorum. Yer ve zaman anlamındaki D her zaman bitişik yazılır. Tamam mı? Tanzimat'ın her iki döneminde D, döneminde D. Bunlar doğru ikisi de. O değerlenmek de yanlıştır. Bu da doğru. Edebiyat uğraşırken siyaset atılmayı bile, D da, dahi bile anlamında. Dahi, doğru. Her işte, nerede her işte, yer zaman anlamında olduğunu bitişik yazılır. Olmayanlar da, olmayanlar bile var. Buradaki da arkadaşlar bile, dahi anlamında. Şu TL'nin herhalde değil mi? Yani burada Türk lirasının simgesi var. T'nin demek ki Türk lirası. Bu da çok enteresan. Çok karşılaşmadığım bir soru. Ama burada demek ki bu doğru arkadaşlar. Daha burada ayrı yazılması gerekiyor. Arkadaşlar 20 soruda Adem Hoca yazım kurallarını hem konu tekrar yaptı hem böyle güzel örneklerle sizlere bilgilendirmeye çalıştı. Arkadaşlar çek kopart yaprak testlerini çözmeye kaldığım yerden bu kitabı bitirmeye devam edeceğim. Herkese sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Adem Hoca her zaman yanınızda. Görüşmek üzere.